Bak oğlum, bak çocuğum. Benimle uğraşma. Sinirli adamım ben. Altı ay önce hapisten çıktım. Git başkasına bulaş şeker kardeşim. Canım kardeşim, tamam mı? Ha, şeker kardeşim.
Tamam. Bak canım kardeşim, ben sana kızıyor muyum? Yoğurdumu döktün, baklacımı deldin, beni tepe üstü yere attın. Ben de seni affediyorum. Gel bakayım öpeyim seni bir, oh! Bu adam muhabbetten de anlamıyor. Her boka kızıyor. Ah! Kardeş, abdesthane ne tarafta?
He. Arka tarafta.
Sağ ol canım benim.